Üniversitesi İşbirliğiyle düzenlenen Hayata Rehber Olmak konulu seminerimize hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere İstanbul Arel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Didem Baş hocamıza sözü bırakıyorum.
Galiba e, konuşma izninde bir sorun oldu önce. E, herkese merhabalar. E, burada e, biz bir yükseköğretim kurumu olarak e, eğitimin sürekliliğinde e, siz değerli gençlerimize ışık tutan, rehber olan, e, özellikle ülkemizin geleceğinde çok önemli rol oynayan e, sayın e, değerli eğitmenlerimizle birlikte e, Tekirdağ İl e, Milli Eğitim Müdürlüğü e, işbirliği içinde e, bir e, seminer programı başlattık. Bu seminer programımızda da e, eğitmen, yazar Sayın Polat Doğru'nun Hayata Rehber Olmak başlıklı sunumuyla birlikte gerçekleştireceğiz. Bu e, seminerimize katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür eder, hoş geldiniz diyerek başlatıyorum. Ve bu türlü konularda gerek e, meslekle ilgili e, tanışmak istediğiniz konularda veya bizimle beraber gene eğitimde çalışmak isterseniz tüm projelerde buradayız, sizinle beraberiz. Tüm altyapımızı, tüm hizmetlerimizle sizinle birlikte olmaktan mutlu olduğumuzu belirtiyor ve konuşmamızı yapmak üzere herkese katılımınız için teşekkür edip sözü konuşmacımıza bırakıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygıdeğer hocam, çok teşekkür ediyoruz konuşmalarınızdan dolayı. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Tekirdağ İl Milli Eğitim Şube Müdürümüz Sayın Dinçer Dönmez hocamıza sözü bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum Gülen Hanım. Ee, sayın hocalarım, sevgili katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Arel Üniversitesi'nde R A M Eğitim Akademisi programlarımızda bize destek olduğu için ben de İl Milli Eğitim Müdürlüğü adına çok teşekkür ediyorum. İl Müdürümüz programından neden, nedeniyle katılamadı. Kendisinin de hepinize selamları var. E, biliyorsunuz bu geçen sene başlattığımız bir programdı. Pandemiden dolayı geliştirdiğimiz bir çalışmaydı. Şu an pandemi devam ediyor. Biz de devam ediyoruz bu programlara. E, şimdiye kadar ellinin üzerinde program yaptık. E, bugün de kıymetli hocamız Polat Doğru Bey bizimle beraber. Kendisine de ayrıca teşekkür ediyoruz. E, bugünkü anlatacağı konu için, bizimle birlikte olduğu için. İnşallah ilerleyen zamanlar, zamanlarda yüz yüze dönemlere döndüğümüzde yüz yüze çalışmalar da sizlerle yapmayı istiyoruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Polat Hocama sözü bırakıyorum.
Mutluluk sürdürülebilir bir motivasyonun en güçlü kaynağıdır. Nasılsa bir ömür yaşayacağız ve neden kendimiz olarak coşkuyla yaşamayalım cümlelerini aldığımız Kendin Ol Hayatı Keşfet kitabının yazarı, Topraktan ve Kitaptan programını gerçekleştirmiş, birçok firmada eğitim düzenlemiş Polat Doğru hocamıza Hayata Rehber Olmak konu semineri için sözü bırakıyoruz saygıdeğer hocam.
Hocalarım, sevgili hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Ayırdığınız zaman dilimi için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hocam, ayırdığınız zaman dilimi için hepinize çok teşekkür ediyorum. Izdırabın boyutunu söyleyeyim. on altı, şu anda saat on dört on altı, yani on beş on altı falan civarında bitirmiş olurum, haberiniz olsun. Yani bu adamı ne kadar dinleyeceğiz sorusunun cevabı taş çatlasın bir saat. Çekilir mi? Vallahi dün sekiz saat dinlediler, öbür gün sekiz saat dinlediler. Giderim var, onu söyleyeyim. Ama bugün için ayırdığımız zaman dilimi o. Benim bir tane derdim var. Kim dinlerse dinlesin beni. Ne olursa olsun bir tane derdim var. Bu iş bittiğinde dinleyen hiç kimse bana kızmadan gitsin istiyorum. Bunu sağlamak benim en temel derdim. Bunu sağladığım zaman kalan kısımlarıyla ilgili de iyi kötü bir şeyler yaparsak çok memnun hissediyorum kendimi. Çünkü zaman ayırıyorsunuz. Az buz değiliz hocam. Burada seksen dokuz doksan kişi görünüyor aşağıda. Şimdi doksan kişinin birer saatini aldığınız zaman doksan saat yapıyor. doksan saat çok ciddi bir zaman dilimi hocam. Çok ciddi bir zaman dilimi. Bu kadar zaman diliminin hakkını vermek için elimden geleni yapacağım. Önce onu bilin. Hakkını vereceğim derken önce bir söz vereyim. Bilimsel palavra hiçbir şey anlatmayacağım size. Anlattığım her şeyin kitabı var, araştırması var, osu var, busu var falan ama çok bilimsel anlatmayacağım hocam. O zaman da size yazık olur. Ölüyorsunuz orada. Allah'ım zaten iki yıldır çakıldık kaldık şu ekranın başına. Öyle ya da böyle kurtulduğumuz anlar var, kurtulamadığımız anlar var. Hocam lezzetli olsun istiyorum. Bilimsel yönüyle ilgili de fena değildir, onu da söyleyeyim. Ondan sonra da yürüyelim gidelim. Bir iki konuyla ilgili daha söz vereyim. Bir, sizin meslek alanınıza hiç taşmayacağım. Ben öğretmen değilim hocam. Ben öğretmen değilim. Sizin yaptığınızı yapmıyorum. Sizin yaptığınızı yapmayan birisi olarak sizin alanınızla ilgili ukalalık yapma hakkını kendimde bulmuyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Başka bir boyutu daha var. Yereceğim, yaracağım herhangi bir boyutu da yok. Lezzetli bir iki tane şey anlatalım. Olsun bitsin, ondan sonra da evimize dönelim istiyorum. Ne anlatacaksın kısmına girmeden önce kısaca şunu sorayım. Beni tanıyan var mı içinizde efendim? Varsa böyle bir el hareketi, el işareti falan filan. Hocam nadir. E iyi bari. Az da değilmiş. İyi, güzel. Sevindim hocam. Ya tanımayanlar için söyleyeyim hocam. Benim adım Polat Doğru. Ben bu ülkenin aklı karışık çocuklarından bir tanesiyim. Çok iyi öğrenciydim ben. Önce mühendislik okudum o yüzden. Hocam iyi öğrenci olunca ne yapacağız biz bunu? Ya doktor yapacağız ya mühendis yapacağız. Başka bir şey olmaz bundan.
E soktular beni sınava. Önce yatılı okudum İzmir'de. Peşinden bizimkiler geldi. Bir iki senede onlarla oturdum. Onlarla oturduktan sonra üniversite sınavına girdim. İzmir'in en iyi iki Anadolu Lisesi'nden birinden mezunum ben hocam. Üniversite sınavına girdim. Herkes tıp yaz diyordu. Vallahi işte ergenlik kötü bir şey. Tıp yazmadım. Dedim ki sizin var ya, yazmıyorum işte dedim. Yazmadım tıbbı da. Ama gittim ne yazdım? Mühendislik yazdım. Hangi mühendisliği yazacağım? Allah selamet versin Aysel Kabakçı benim matematik öğretmenim. Oğlum dedi, sen dedi denizi seviyorsun dedi. Evet hocam dedim. Bak oğlum dedi, bir bölüm var dedi. Bu bölüm dedi denizle ilgili. Bir de dedi öğrencileri dedi öğrencilikte çalışmaya başlıyor. İyi de para kazanıyor. Sağlam motivasyon değil mi hocam? Öğrenciyken çalışmaya başlayacağım ve iyi para kazanacağım. Daha ne versinler bana ya? Allah'tan belanı mı istiyorsun? Bir de denizle ilgili bir bölüm. Gemi inşaat mühendisliğiymiş. Yazdım kazandım hocam. Fakülteye bir gittik. Aa, kapıdan içeri girdim. İlk şoku orada yaşadım hocam. Şimdi tabii bu kadar yetişkinin içinde söylemesi çok şık değil ama söyleyeceğim. Hocam on altı on yedi yaşında erkek çocuğuyum. Ne olacak yani? Sınıfa bir girdim bir baktım hocam. kırk dokuz tane erkek var sınıfta, bir tane kız öğrenci var. Oğlum dedim bu ne ya? Yani Allah kahretmesin. Burada okunur mu? Ama dedim olsun. Biz meslek edinmeye geldik. Devam Polat. İki ay okula gittim. İkinci ayın sonuydu. Bizi tersaneye götürdüler ve ben tersanede ayıldım hocam. Neye ayıldım biliyor musunuz? Tersanenin kapısına gelince ilk kez orada dank etti. Muhtemelen size dank etmiştir. Ne, nerede çalışırsanız çalışın, çalışacağınız yerin adının muhtemelen okul olacağını biliyorsunuz değil mi hocam? Yani siz seçtiğiniz meslekten dolayı muhtemelen kırk yıllık bir bölümünü hayatınızın bugün içinde olduğunuza benzer bir binada geçirmeyi taahhüt ediyorsunuz. Bunun farkındasınız değil mi? Ben ilk kez o tersanenin kapısında ayıldım. Baktım böyle içeriye. Anam dedim kırk yıl burada gidecek. Ve ilk kez orada sordum kendime, istiyor musun oğlum diye. Önemli bir soru mudur hocam? İstiyor olmak önemli midir? Ve bir fark ettim, hiç istemiyorum. İstemiyorum. Karar verdim, yüzde birle girdiğim üniversiteyi bırakacağım. Üstelik başka bir şey daha söyleyeyim. İngilizce okutuluyor. Hazırlık vardı ve ben sınava girdim, hazırlığı da atladım biliyor musunuz? Bir yılda oradan kazandım. İstediğimiz gelecekle ilgili bir mutabakatı olmalı. Bu yolda da iki sermayeyi ciddiye almalıyız. Bir, biz bir özgüven var ediyor muyuz? Bu ortamda güven oluşuyor mu? Bunların olabilmesi için birbirimizi tanıyor muyuz ve birlikte bir yol yürüyebiliyor muyuz? Efendim beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayırdığınız zaman için, burada olduğunuz için. Arel Üniversitesi'ne teşekkür ediyorum. Kaç tane böyle öğretmen grubuyla bir araya geldik. Bu, bu organizasyondan dolayı onlara çok teşekkür ederim. Bu destekten dolayı. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Sizleri davet ettiler. Bu organizasyonu yaptılar. Son olarak da hocalarım sizlere teşekkür ediyorum. Ya az bu zaman dilimi değil. İnşallah sizin için keyifli geçmiştir. Ben keyif aldım.
E, darısı yüz yüze olduğumuz zamanlara diyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.